Hemen bir like atalım. Tamam. Dinleyelim hemen abi. Ondan sonra yorumumuzu yapalım. Varsa klip alabilen klibini de alsın. Paylaşabiliyorsak bir yerlerde paylaşalım. Rebeat. Ee, paylaşabiliyorsak bir yerlerde de paylaşalım. Elimizden geldiğince yardımımız olacaksa ne ala bize. Hadi bakalım.
Her bir toprak, daha ne kadar ararım kendimi bulana kadar. Kanamam dünyaya, bulamam kendimi, arayan derdimi, sözlerimi bir dinlesin, atarım her şeyi, yalnızca onu isterim. Yar olamam dünyaya.
Ah, geçiyor bu bahar, arınıyor korunan o yalan. Kanadını yine kıran ayağı ve biz uyudukça yine falakalar atılacak olmaz. Gönüle sus demekle bir akıntı gözden gelir ahu kalbe yine. Dayanamam yazmadan elime bu fikir kikiri giderek oldu körpe. Ah yalan odayamıyoruz ölüme adım adım gidiyor bir göremiyoruz. Bakmıyor saklıyor darlıyoruz güzele taş atıp altını yokluyoruz tok. Tabi karnını anlamazsın fakiri çünkü sabahı geceden düşünmedin anlamazsın. Yoksula uzanacak elin senin alçıda gibi.
Görüyorum önümde sarmaşıklar, yağmurlar yağarken bugün kuruyor her bir toprak. Daha ne kadar ararım kendimi bulana kadar. Kanamam dünyaya, bulamam kendimi, arayan derdimi, sözlerimi bir dinlesin, atarım her şeyi, yalnızca onu isterim. Yar olamam dünyaya.
Yok yapamam, kalpler öldürülüyorken aşk yazamam ben. Bakarım toprağımı alırım bir gün seni de kara karanlığıma der bana. Kalır her bir dert, derdi fert olanın adı pes eden deli gibi görünürüm göremeyene, üzülüp ağlayıp sızlayıp ah diyene gel. Nerede bereket der ama nefes alabildiğini bilemez. Bu yüzden yazamam aramları, görürüm isyan eden masum insanı yeter. Kölesi olmayın bir akılsız telefon için bile ağlayıp. Ya yetmezse sadece gerçekleri bile anlatmaya satırlarım ben.
Görüyorum önümde sarmaşıklar, yağmurlar yağarken bugün kuruyor her bir toprak. Daha ne kadar ararım kendimi bulana kadar. Kanamam dünyaya,
Bulamam kendimi, arayan derdimi, sözlerimi bir dinlesin. Atarım her şeyi, yalnızca onu isterim. Yar olamam dünyaya.
Abi şimdi şöyle konuşalım. Ee, şarkı genel olarak çok güzel. Hatta ben şimdi bu şarkıyı da indireceğim. Bak. Daha yeni şarkı söylüyorsun ama şunu sana söyleyebilirim. Ben bu şarkıyı şu an indireceğim. Tamam mı? Sen düşün yani benim ne kadar beğendiğimi. Ben bu şarkıyı dinlerim. Boş vakitlerimde kulağımda müzik olduğu zaman dinlerim. Ee, şimdi yoruma gelecek olursak bekle bakalım bir indirelim önce. Çok şarkıdan anlıyormuş gibi animasyon oturmamış. Doğru söylüyor. Çok farklı bir konuyu anlatıyor gibi. Ee, onu sonra yorumlayalım. İlk önce şurada bir girişte e, bir şey sıkıntısı var. Şimdi anlatacağım. Çalsın. Bak şimdi. Burada. Ee, senin söylediğin sözler müziğin şeyinden duyulmuyor. E, anlayamadım. Mesela burada ne diyorsun anlaşılmıyor. Ona bir dikkat etmen gerekiyor. İlk baştaki girişte düşük ses tonuyla giriş yaptığında yumuşak. E, burada şey yapman gerekiyor. Tamam, seni anladım. Yavaştan girmişsin ama müziğin sesi biraz yüksek kalmış. Bak mesela senin dediğin anlaşılmıyor.
Ne kadar ararım kendimi bulana kadar.
Bulana kadar diye bir şey duydum sadece. Onun dışında din, e, duymakta zorlanıyor insan. E, tek sıkıntısı buradaydı. İkinci olarak en beğendiğim şeyine geleyim. Ses tonun çok güzel. Gerçekten ses tonun.